Buradan geçme.
Ya niye bıçakladın kadını? Ne gerek vardı yani?
Ne oldu? Niye bana şimdi...
Normal bir insan evladı. Niye bıçakladın ya?
Elin kadını niye bana savunuyorsun şu anda?
Allah rızası için 3-5 bir şey evladım.
Yazık, bir yardım edelim.
Teyzem belanı benden bulma.
Evladım hadi be.
Aha dokundu.
Dokun.
Evladım.
<laughs> Aşkım yanlışlıkla dokundu. Bak yaşlı kadın zaten bir iki güne ölür.
Tamam, tamam, tamam. Al şu parayı. Instagram'ın falan yok değil mi?
Yok.
Tamam. Görmeyeyim.
Tamam.
Görmeyeyim yaşına hürmeten. Otur.
Ya Instagram'a olsan olacak.
Otur.
Tuşlu telefon kullanıyorum senin yüzünden ya.
Olsun, telefondan da girersin sen. Artık öyle yetenekler geliştirdim ki gözüm kapalı kimin geldiğini duyuyorum böyle yani. O noktaya getirdin beni.
Nasıl? Ayak sesinden.
Ayaktan anlıyorum.
Yemin ediyorum manyak oldun iyice ya. Bak en sonunda aldatacağım. Neyse demiyorum, bir şey demiyorum. Ya Rabbim ya Resulallah.
Oraya baktın değil mi?
Vallahi ben dua ediyorum içimden. İçimden dua ediyorum ki sen düzel artık diye.
Oraya baktın değil mi? Ya ben düzgünüm zaten. Ben düzgünüm.
Düzgünsün. Çok düzgünsün. Yemin ediyorum boşanacağım ama bir şey yapar bana diye korkuyorum ya.
Hayır yani sen...
Allah'ım sen sabır ver ya.